Merhaba arkadaşlar, sizlerle nasıl kilitli kapı yapılacağını göstereceğim arkadaşlar. Kontrolümüzü alalım. Buraya koyalım, koyalım arkadaşlar. Buradan şu komutu gireceğiz. Yok. Ee, devam nasıldı? Allah. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar buradan bunu yinele yapıyoruz. Arkadaşlar ben yanlış yapmışım. Et P olacaktı orası. Evet arkadaşlar, orası yanlış yaptım. Et P olacaktı. Bunu yaptık. Bunu yazdıktan sonra sıfır sıfır. Sonra buradan her zaman etkin ve yineleyi alıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an bloğumuz oldu. Buradan redstone karşılaştırıcıyı alıp sonra bunu da buraya koyup buradan yok. Şuraya da bir tane redstone koyacaksınız arkadaşlar. Şöyle hemen kapayalım. Şu an açılmadı arkadaşlar. Ne oluyor lan? Heh, açıldı. Bunu attığımızda da kapanacak arkadaşlar. Aldığımızda açılıyor. Kapat attığımızda da açılmıyor. Bakın arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar, bakın, like yorum atmayı unutmayın. Aşağıdan abone olun ve bye.